Merhabalar sevgili güzel ruhlar. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Çok özledim sizi. Gelen mesajlar için teşekkür ederim. Şöyle kısacık bir teşekkür etmek istiyorum. İyi misin diyenler çok teşekkür ederim. Geri döndüm ve düzenli olarak içerikler gelmeye devam edecek. Umuyorum ki. Şimdi bugün bir aşk açılımı yapmak istiyorum. Biliyorum en çok sorularınız aşk üzerine. Bugün böyle bir açılım yapacağız ama bir sonraki açılım için şöyle bir şey düşünüyorum. Spiritüel rehberlerinizden almanız gereken mesajlar gibi. Yani her yönden orada mesajları kabul edebiliriz ki rehberliğe de çok ihtiyaç duyanlarınız olduğunu biliyorum. O yüzden bir sonraki açılımda öyle bir yol izlemeyi düşünüyorum. Şimdi bugünkü açılımda dilediğiniz aşkla alakalı sorunuzu sorabilirsiniz. İçinizden geçirebilirsiniz. Eğer spesifik biriyle ilgili bir mesaj istiyorsanız bu kişiyi düşünüp ismini tekrarlayabilirsiniz tabii ki her zaman olduğu gibi. Direkt olarak açık bir şekilde koyacağım kartları bugün. Şimdi işaretler diyor. Çünkü böyle hemen yorumlamaya başlamak istiyorum. Aşk hayatınızla ilgili bazı işaretler alıyor olabilirsiniz. Bakın bazılarınız mesela belki bu işaretleri görüyor ama ya kabul etmek istemiyor ya tam olarak böyle istediği gibi anlamlandırmak <laughs> istiyor da olabilir. Ama mesela bazı şeyler özellikle tekrarlıyorsa, yani siz sürekli mesela bir şeylere kalkışıyorsunuz ama engelleniyorsunuz. Buralarda birazcık daha o işaretleri görmek, kabul etmek gerekebilir. Tam olarak ne anlama geldiğini birazdan tarot kartları da açılınca daha net bir şekilde anlatacağım. Bir sessizlik mesajımız gelmiş. İletişim sizler için gelmiş olabilir. Genel olarak aşk hayatınızdaki durgunluğu da simgeliyor olabilir. Bir teklif var burada, çok güzel. Güzel bir teklif, aynı zamanda bir kısmet. Bir kart daha almak istedim. Yerim yok ama aile kartı geldi. Çok güzel bir aile mesajımız geldi. Yani burada da böyle düşünmek, bir şeyleri tartmak, belki anlamlandırmaya çalışmak. Ama bu sanki böyle aslında sizin de enerjiniz ama biraz böyle karşı tarafın da enerjisi olabilir. Ama yine de aşk hayatınızda siz de bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Yani yaşadığınız bir şeyler vardır. Belki bir karşı taraf var. Burada size karışık sinyaller geliyor olabilir. Buradaki işaretleri o gönderiyor olabilir ama size karışık işaretler gönderiyor olabilir. Yani bir gün sizi istiyormuş gibi, bir gün istemiyormuş gibi, bir gün seviyormuş gibi, bir gün umursamıyormuş gibi davranan biri var ise burada birazcık o hareketlerini, o size sunulan tavrı ve önünüze gelen şeyleri anlamlandırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir de tabii burada bir dönüşüm mesajımız geldi. Yani bir şeyler değişiyor, bir şeyler dönüşüyor.
Belki ilişkilerinizde o ilişki durumunuz da değişiyor olabilir. Yakın zamanda da değişmiş olabilir. Yani bir sevgiliniz varken ayrılmış olabilirsiniz. Tam tersi yalnızken bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz. Ve bu mesaj sanki şu şekilde gelmiş. Bir şeyler değişiyor ve sen de bu değişimin farkına var. Hani bir şeyler eskisi gibi olmayabilir. Bu değişim aslında doğalında gelen, normal olan bir şey diyor sanki kartlar. Bir diğer taraftan da tabii burada kendinize olan güveninizin de aslında burada ön plana çıkacağını görüyorum. Özellikle bir partner tarafından, karşı taraftaki bir kişi tarafından beğenilmeniz, size karşı duyulan çekim, beğeni, hoşlantı gibi durumlar söz konusu ve hatta böyle sanki birisi sizinle arasını düzeltmek istiyor gibi, daha yakınlaşmak istiyor gibi, bunun için de bir şeyler yapmaya hazırlanıyor gibi gördüm. Bu kişiden bazılarınız haberdardır, bazılarınız haberdar olmaya da bilir. Bu böyle gizli bir hayran, sizden hoşlanan bir kişi de olabilir. Ama bazılarınız için zaten o beklediğiniz ya da hani böyle keşke olsa dediğiniz kişi de olabilir. Ve bir şeylere hazırlanıyor gibi gözüküyor. Belki de bu kişinin gelişiyle, onun o yapacağı şeylerle birlikte de bir dönüşüm dönemine girebilirsiniz. Belki henüz girmediniz. Belki o hani dedim ya ilişki durumu değişecek ya da değişmiş. Belki o daha olmadı ve olacak. Bu durumla beraber de gerçekleşecek olabilir. Ve sizi de şöyle görüyorum. Yani karşı taraftan beklentileriniz var. Özellikle sorumluluk almasıyla ilgili, net olmasıyla ilgili, ilişkide bazı durumları kaldırabilmesiyle ilgili bir takım beklentileriniz var. Ve burada hani genel olarak bu karşınıza çıkacak kişinin ya da ilişki yaşamak istediğiniz kişinin bu konularda daha aslında olgun davranmasını bekliyorsunuz ve bazı şeyleri siz de yapıyorsunuz, yapabilirsiniz. Ama bazı konularda da böyle bilerek sanki karşı tarafı bekleyeceksiniz gibi geliyor. Bu durumda bence buradaki partneriniz bu durumu anlıyor. Yani sizin birazcık aslında neye ihtiyacınız olduğunu, neyi beklediğinizi bu kişi biliyor gibi. Ve burada aslında aranızda güzel bir alma verme dengesi yaşanacak. Yani özellikle yeni bir enerji geliyorsa hayatınıza, bu kişiyle biraz daha Dengeli bir ilişki yaşayabilirsiniz. Biraz daha böyle aldığınız kadar verdiğiniz, verdiğiniz kadar aldığınız bir ilişki, memnuniyet yaşadığınız bir ilişkiniz olabilir diye düşünüyorum. Bir de burada bir teklifimiz var biliyorsunuz. Şöyle beraber geldi hatta. Bir teklif alabilirsiniz. Yani aşk hayatınızla ilgili güzel bir teklif alabilirsiniz. Özellikle bir süredir böyle aşk hayatı durgun olanlar, sessiz olanlar, bu teklifin işaretleri de şu anda size geliyor olabilir. Bakın, çok fark etmemiş olabilirsiniz, fark etmiyor olabilirsiniz ama bir değişim geliyor hayatınıza ve bence bir takım değişiklikler ve gelişmeler böyle ardı sıra gelecek. Hatta bir aile temamız var burada. Belki de burada aile olmak için düşüneceksiniz. Aile olabilir miyiz diyeceksiniz. Daha ciddi boyutlara gelecek bir ilişki durumuna gireceksiniz. Ve duygusal olarak da aslında bir şeyleri yaşamaktan çekinmeyen birisi gelecek hayatınıza. Ya da beklediğiniz kişi bu şekilde tekrardan gelecek diyebilirim. Ve burada özellikle bir ayrılık yaşayanlar, bir uzaklık yaşayanlar, bu kişi sizden uzakta kendisini iyi hissetmiyor. Bunu söyleyebilirim. Ama böyle çoğunlukta sanki yeni birisi geliyor. Yeni bir enerji, yeni bir kısmet geliyor gibi. En son yaptığımız açılımlardan birinde de sanki böyle bir durum vardı yanlış hatırlamıyorsam. Birçoğunuz için aşk hayatı hareketlenecek diye düşünüyorum ben. Yeni bir teklif böyle ummadığınız bir anda. Belki beklemediğiniz bir kişiden. Belki hani şu anda bu kişiyi tanımıyor olabilirsiniz. Yakın gelecekte girdiğiniz bir ortamda tanışabilirsiniz. Böyle ani bir aşk, yeni bir teklif. Yani bu bence birinci ihtimal ama bazılarınız için beklediğiniz kişi de bir şekilde dönüşüp değişip gelebilir. Özellikle dediğim gibi ayrıysanız ve bir ayrılık yaşadıysanız biraz daha kıymetinizin görülmesi, anlaşılması açısından da olumlu gelişmeler olabilir. Zaten burada yine bir hareket var, hız var, eylem var. O yüzden çok sessiz kalan birileri varsa ve onları bekliyorsanız burada bir takım gelişmeler yaşanabilir diye düşünüyorum. Siz burada sadece birazcık sanki karar veren taraf olacaksınız. Yani bu gelen teklifi kabul etmek ya da etmemek. Burada akışa kendinizi bırakmak ya da bırakmamak konusunda biraz sizin kararlılığınız da önemli olacak gibi gözüküyor sevgili güzel ruhlarım. Evet.
Şöyle bir konuşturma destesinden de almak istiyorum. Hani bunu aslında her şekilde dinleyebilirsiniz. Sizden hoşlanan biri varsa onun sözleri olarak alabilirsiniz. Beklediğiniz bir kişi varsa, bir partner varsa onun sözleri olarak alabilirsiniz. Ya da hayatınıza girecek olan kişinin mesela hani tanıştıktan sonraki sözleri olarak da kabul edebilirsiniz. Gelecek enerjisi anlamında. Diyor ki söz konusu sen olunca kendimi kontrol edemiyorum. Yani bu kişinin üzerinde çok büyük bir etkiniz olduğunu gösteren bir mesaj bu. Yani düşünsenize hani öz kontrolünü, o otokontrolünü sağlayamıyor. Belki hareketleri birbirine karışıyor, eli ayağı birbirine dolanıyor. Belki hani size kızacak, kızamıyor, gülüyor. Burada da böyle bir başını öne eğip gülen bir figürümüz var. Hani buradaki cinsiyet fark etmez. Çok hoş bir <laughs> mesaj olarak aldım ben. Sanki biraz böyle sizi düşünmeden duramıyor gibi o enerjiyi de veriyor. Şimdi. Demek ki burada kartlar diyor ki özellikle birini bekleyenler için. Zaten şu kart görünce dedim ki hani ayrıldıysanız, iletişiminiz yoksa bu kişi burada mutlu değil. Sizsiz yapamadığını anlamış. Sizin değerinizi anlamış ve diyor ki hayatımdaki bütün renkler soldu artık. Gökkuşağı yok. Yani özellikle ayrıldıysanız bu kişi kendisini iyi hissetmiyor. Bu kişi sizi özlüyor. Bu kişinin hayatındaki renk meğerse sizmişsiniz. Bunu anlamış. Evet. Bir ex partner bekleyenler için ya da şu anda mevcut partneriyle arası bozuk olanlar için güzel bir mesaj geldi. Ve son bir mesaj isteyecektim ama bu iki kart beraber gelmek istiyor. Peki. Mutlaka vardır bize. Böyle farklı farklı kişilere de mesajlar geliyor olabilir. Yani buradaki her mesaj size uymayabilir. Evet, diyor ki seninle hep neşeliyim. Çok güzel. Neşe verdiğiniz birisi, enerjinizle beslediğiniz birisi, sizin yanınızda kendisini iyi hisseden birisi var. Veya olacak dediğim gibi. İşime odaklıyım, seni düşünmemeye çalışıyorum demiş. Peki. Çalışıyorum diyor ama yani aklım sende. <laughs> Sürekli seni düşünüyorum ama kendimi işime verdim. Birazcık kafamı dağıtmaya çalışıyorum diyor. Şimdi buradaki aile temasının üzerinde çok durmadık gibi hissettim. Orayla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Kızım, kızım, pis, pis, pis.
Bekle birazcık. <laughs> Yine odadan çıkmaya çalışıyor. Şimdi burada yani ben bu mesajı çok olumlu gördüm. Özellikle gelecek enerjisinde. Bir şeyler güzel gidecek. Hani bu kişi sizin ailenizden birisi olmaya başlayabilir. Sizi ailesinden biri gibi görmeye başlayabilir. Ailesiyle tanıştırabilir. Sizin ailenizle tanışmak isteyebilir. Hani aileler birbirini kabul etmiyorsa ya da işte birinden biri o gelin adayını, damat adayını kabul etmiyorsa oralarda bir yumuşamalar olabilir. Ben de olumlu bir mesaj olarak görüyorum. Belki siz bir evlilik yoluna doğru ilerleyeceksiniz. Belki gerçekten yeni tanışacağınız birisi ama hani ilk gördüğünüzde evet bu benim evleneceğim kişi diyeceksiniz. Böyle bir aile teması sürekli belki olacak ilişkiniz içerisinde ve günün sonunda da belki aile olacaksınız bu kişiyle. Yani bunu ben olumlu gördüm. O yüzden onun üzerinde bir kez daha durmak istedim. Olumlama mesajı vermek istiyorum. Olumlama cümlesi vermek istiyorum bir tane. Sürekli şöyle diyelim, aklının sürekli bende olduğunu biliyorum diyelim birini bekleyenler için. Yeni bir kişiyi hayatına isteyenler için de hayalimdeki ruh eşimi kabul ediyorum diyelim. Evet, hayalimdeki ruh eşimi kabul ediyorum. Geldi ve beraberiz artık diyebilirsiniz. O şekilde bir olumlama cümlesi kurabiliriz. Hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basıp abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Dilerseniz özel danışmanlık alabilirsiniz. Kendi sorularınızı sorup o şekilde cevaplar alabilirsiniz. Kendi ilişki durumunuza özel cevaplar alabilirsiniz. Onun dışında üyelikler için söylemek istiyorum. Bu hafta belki normal bir açılım gelebilir ama tarot öğrenme videosu biliyorsunuz pazartesi günleri yüklüyorum. O pazartesiyi bekleyeceğim onun için. Çünkü çok karmaşa olacak ya da böyle iki tane arka arkaya olacak gibi. Onu da söz vermeyeyim çünkü o şekilde yapamayabilirim. O yüzden pazartesiyi bekleyeceğim. Ama Güzel Ruhlar üyeleri için perşembe günleri video paylaşıyordum. Belki o perşembeyi beklemeden bir tane önden ekstra bir video paylaşabilirim. Bu arada istediğiniz açılımları, hani bu normal <laughs> videolar için de söyleyeyim. İstediğiniz açılımları bana yorumlara bırakabilirsiniz. Çok spesifik konular olmasın lütfen ki herkese hitap etsin. Çoğunluğa hitap etsin en azından. Önerilerinizi bekliyorum. Özlediğiniz açılımlarım varsa onları da söyleyebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Gerçekten çok özlemişim. Umuyorum ki Hani sağlıkla güzel güzel bol bol videolar paylaşacağım sizinle. Umarım sizler de iyisinizdir. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.